Gün içinde ev temizliğini hızlıca bitirmek hepimiz için önemli. Bosch'un günlük ev temizliği için tasarladığı şarjlı dikey süpürge serisi Unlimited bu açıdan beğeni toplamış bir seri. Hatta ben de daha önce incelediğim e, yine Unlimited serisinin altı modelini daha sonradan satın almıştım. E, iki bin yirmi yılından bugüne kadar da aktif olarak kullanmaya devam ediyorum ve hala e, da ev temizliğinde e, gayet başarılı bulduğumu söyleyebilirim. Tabii aradan yıllar geçti ve Bosch Unlimited serisine bu süre zarfında yeni halkalar eklemeyi sürdürdü. Gelinen son nokta ise Bosch'un Unlimited on serisi oluyor ve bu model dikkat çekici yeniliklere ve yeteneklere sahip güçlü bir süpürge olarak öne çıkıyor. Test ettiğim sürecinde fazlasıyla başarılı bulduğumu baştan söyleyebilirim. Ee, şimdi aldığım notları sizlerle paylaşma vakti. Bosch Unlimited on gerçekten şık görünen bir cihaz ve ergonomisiyle de konforlu kullanımı pekiştiriyor. Tasarım özelliklerine birazdan daha yakından bakacağım ancak önce söze özellikleri ve performansıyla başlamak daha doğru olacak. Çünkü Bosch Unlimited on temizlik performansını sürekli ölçen akıllı bir cihaz. Cihazın L E D ışıklı microclean halkası süpürülen yüzeyin kirli, kısmen temiz gibi kademelerle hangi oranla temizlendiğini kontrol ediyor. Bu dereceleri kullanıcıya da L E D ışık halkasıyla gösterebiliyor. Bu gerçekten farklı bir dokunuş olmuş. Toz haznesinin üzerindeki microclean halkası beyazdan maviye döndüğünde süpürülen alanın tam anlamıyla temizlendiğini anlıyoruz. Bu microclean sensörü sıfır nokta üç mikrona kadar gözle bile göremeyeceğiniz tozu kiri algılayabildiği için özellikle astım hastaları gibi toza kire karşı çok duyarlı insanların hayatını çok kolaylaştırabilir. Bosch markası bu gelişmiş sensör teknolojisiyle daha hijyenik bir temizlik deneyimi sunmayı hedeflerken insanların hayat kalitesini de arttırmayı amaçlıyor. Bu arada süpürgenin geniş çaplı başlık rulosunun yerdeki saç kalıntılarını emerken saçların başlığa takılıp sarılmasını önleyecek şekilde dizayn edildiğini de söyleyeyim. Bu sayede daha sonra süpürge başlıklarından saç ayıklama sorunu minimuma inmiş diyebiliriz. Cihazın üzerindeki T F T ekranı çalışma sırasında kullanıcıya büyük fayda sağlıyor. Bu ekran üzerinden e, çalışma modlarını seçebiliyorsunuz ki bunlar enerji tasarruf modu ve altı ayrı kullanım modunu içeriyor. Ekranda ayrıca çalışma süresi bildirimi yer alıyor. Yine buradan ekranda Q R kodunu okutarak telefonunuz üzerinden daha iyi temizlik yapmak için tavsiye ve yönlendirme videolarına da ulaşabiliyorsunuz. Süpürgeye gücünü veren motor ise Bosch'un Almanya'da üretip geliştirdiği turbo spin motoru.
yetmiş bin R P M dönüş hızına ulaşabilen bu motorun yeni nesil fırçasız akıllı motor kontrolü teknolojisine sahip olduğunu da hatırlatayım. Bosch ayrıca bu süpürge için on yıllık motor garantisi de sağlıyor. Bu oldukça önemli. Yani firma ürettiği motora bu kadar çok güveniyor ki Bosch'un garanti konusunda ne kadar başarılı bir marka olduğunu, e, ürünlerini kullananlar gayet iyi bileceklerdir diye düşünüyorum. E, başta da söylediğim gibi bendeki Unlimited altı aradan beş yıl geçmesine rağmen bir kere bile teklemiş değil. Onun da altını, e, kalın bir şekilde çizeyim. Peki toplanan, temizlenen kirler ne oluyor? Mo-, e, süpürgeye dönecek olursak biliyorsunuz elektrikli süpürgelerde toz haznesini boşaltmak e, ayrı bir eziyete dönüşebiliyor ve boşaltma sırasında genellikle etrafa toz yayılıyor. E, Bosch Unlimited on da bu konuda önlem almış. Öncelikle Unlimited onun toz haznesinde sıkıştırma tekniği kullanılmış. Bu sayede çok miktarda tozu hazneye almak mümkün oluyor ve bu haliyle süpürge daha uzun süre toz haznesini boşaltmadan tam performans çalıştırabiliyor. Sıkıştırabiliyorsunuz tozları. Tozu boşaltma zamanı geldiğinde ise toz haznesini makineden ayırmanız gerekmiyor. Haznenin ağzını çöp torbasına yerleştirip üzerindeki bir düğme ile tozları dışarı itiyorsunuz. Böylece toz bulutu oluşmadan hazne boşalmış oluyor. Pek tabii ki dileyen kullanıcılar hazneyi makineden de ayırabilir. Tercih burada size kalmış durumda. Eğer filtre temizliği de yapmanız gerekiyorsa ki zaman zaman gerekecek, bu da fazlasıyla kolay. Birkaç adımda filtreyi çıkarıp detaylı şekilde temizleyebiliyorsunuz. Evet, şimdi Bosch Unlimited onu tasarımı ve ergonomisiyle sunduklarına bir bakalım. Bosch Unlimited on şarjlı bir dikey süpürge. Cihazın yüksekliği yüz otuz santim, ağırlığı ise üç nokta yedi kilogram. Yani günlük kullanımda gayet hafif bulacağınızı söyleyebilirim. Tabi dilerseniz aradaki boruyu çıkartarak el süpürgesi olarak da kullanabiliyorsunuz. Kutu içeriğinde de, e, süpürgeyi farklı şekillerde kullanabilmenizi sağlayan ve evinizin, e, her noktasını temizlemeye yardımcı olacak kadar geniş aksesuarlar yer alıyor. Aralık başlığı, mobilya fırçası, uzun esnek dar aralık ucu, klavye ve çekmece başlığı, X X Large döşeme başlığı, ışıklı sert zemin başlığı mevcut durumda. Elbette duvar asabileceğiniz kit, e, yine şarj istasyonu, ray sistemi, e, pil ve adaptör de kutusunda yer alıyor. Bosch bu aksesuarları takıp çıkartma işlemlerini çok kolaylaştırmış. Aparatların arkasındaki minik klipse bastığınız anda zaten, e, süpürge uçlarını kolayca yerinden çıkarıp başka bir uç, e, takabiliyorsunuz. E, bunun temizlik sırasında önemli bir, e, kolaylık sağladığını söyleyebilirim. Süpürgeyi uzun borusuyla kullandığınızda ortadaki eklem yerinden kolayca doksan derece katlanması da beğendiğim bir tasarım özelliği olmuş. Bu sayede ev eşyalarının altına kolayca girebiliyor. Üstelik daha derine gitmek istediğinizde süpürgenin motor kısmını da yana doğru çevirebiliyorsunuz. Böylece tüm süpürgeyi komple boyuyla, e, koltukların ve yatağın altına sokmanız mümkün oluyor.
Süpürgenin bu arada beyaz sapının ön kısmında güç ve mod değiştirme düğmelerini görebilirsiniz. Bunun altında ise açıldığında yeşil renge bürünen bir ekran yer alıyor. Bu ekrandan da cihazın durumuna dair bilgileri, verileri izleyebiliyorsunuz. Tutma sapının arkasında ise pil yer alıyor. Kutudan çıkan duvar asma aparatını kullanarak süpürgeyi duvara dik şekilde yerleştirmek isterseniz bu pili duvara, duvar aparatına oturtarak süpürgeyi asabiliyorsunuz. Bunu da söylemiş olduk. Süpürge ucunun ön kısmında ise led ışıklar yer alıyor. Bu da temizlik sırasında yerdeki tozu, kiri daha net görmenize yardımcı oluyor. Tasarım konusunda son olarak süpürgenin dengesine de değinmek lazım. Cihazın ayağı duvar desteği olmadan da ayakta durabiliyor. Böylece çalışırken aparat değiştirme ihtiyacınız doğduğunda ayağı bir yere yaslamanıza gerek kalmadan cihazın motorunu çıkartıp diğer aparata takabiliyorsunuz. Bu sırada ayağı bir yere yaslamanız gerekmiyor. Tek başına durabiliyor. Yani çalışırken bir yere dayayıp yere bırakmak, işte almak gibi sürekli eğilmek zorunda kalmadan temizliğe devam edebiliyorsunuz hızlıca. Merak edenler için bir diğer noktada kuşkusuz pil ömrü. Süpürgenin pil performansı gayet başarılı bulduğumu söyleyeyim zaten. Çünkü cihazda Bosch'un dört sıfır Power for All bataryası kullanılıyor. Bu şarj edilebilir lityum iyon batarya seksen dakika pil süresiyle iki yüz metrekarelik bir evi baştan aşağı süpürmek için yeterli enerjiyi sağlıyor. Aynı zamanda yerinden çıkarıp değiştirme imkanı da var. Yani bu batarya süpürgenin içine sabit değil. Böylece dilerseniz yedek bataryaları alıp süpürge çalışırken diğer bataryayı şarj edebilir ve biri bittiğinde diğerini takarak sonsuza kadar hiç durmadan ev süpürmeye <laughs> devam edebilirsiniz. Zaten değiştirebilir bataryalara sahip elektronik cihazların çok uzun yıllar boyunca sorunsuz şekilde çalıştığını biliyorsunuz ki e, ben zaten bunun özellikle yardımcı olacağını söylüyorum. Satın aldığınız cihazlarda batarya ne kadar kolay değiştirilebiliyorsa o o kadar önemli. Pil yıllar sonra eskise bile çünkü yedek pil takarak cihazı ilk günkü performansıyla kullanmak mümkün oluyor. Bu yüzden özellikle bu tür şarjlı süpürgelerde pilin değiştirebilir olmasına dikkat etmeniz cihazı uzun yıllar ilk günkü gibi kullanma imkanı sağlayacaktır. Bu arada e, Bosch'un bu pilleri aşırı ısınma, aşırı şarj, kendi kendine deşarj ve hafıza etkisi etkisine karşı koruma özelliklerine de sahip olduğunu söyleyeyim. Bunun da altını çizelim. Evet, sonuç olarak Bosch Unlimited on günlük temizlik için pratik ve etkili bir süpürge olarak beğenim kazanan bir model oldu. Cihaz kullanıcıyı yormadan süpürme yapmak üzere tasarlanmış. doksan derece kırılabilen borusu, eğilmeden çıkarılabilen ve takılabilen başlıkları, e, ayak bir yere yaslamanız gerekmemesi önemli e, ayağı. Yine toz haznesinin e, çok pratik ve temiz şekilde boşaltılabilmesi, yüksek performanslı pile ve kutudan çıkan yardımcı aparatlarıyla bir süpürge, e, bu süpürge, e, yani bir süpürge yetiyor bir eve ve o da bu süpürge olursa işiniz çok kolaylaşacak. Bir evin tüm ihtiyacını karşılayacak bir makine olmuş temizlik anlamında. Tabii yine güçlü motorunda kirleri çekip top, toplam, toplamadaki başarısını da e, vurgulamak lazım. Aynı zamanda microclean e, yeteneği sayesinde süpürdüğüm, süpürdüğünüz alanın e, ne oranla temizlenip temizlenmediğini takip edebilmekte güzel bir özellik olmuş. Bosch Unlimited onu Bosch'un e, web mağazası üzerinden satın alabileceğinizi de söyleyeyim. Bu noktada seçim her zaman olduğu gibi yine sizlerin olacak. İzlediğiniz için çok, çok teşekkürler. E, sorularınız varsa bekliyorum.
Başka da bir şey kalmadı galiba. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.